Yöntem Türkiye'de ilk olarak prostat kanseri ameliyatlarının eğitiminde kullanılmaya başlandı.
Arkadaşlar iki video. Vallahi iki video. Oha.
Çalışmayı T O P Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Tıp Fakültesi ile Üroloji Cerrahi yaptı.
Artık ekran paylaşımı da yapabildiğime göre.
Dokuların yerini silikonun aldığı yeni yöntemiyle artık cerrahi eğitimlerde kadavralar üzerinde daha uzun süre çalışılabilecek.
Arkadaşlar. <laughs> Bakın bir vakla ben bir ekran açmıştım e, böyle ekran fotoğrafında.
Prostat kanserinde ki erkeklerde en sık görülen ikinci kanserdir.
Ve size ilk göstereceğim şey, bak o geri gitme tuşunun böyle olması size daha iyi olmaz mı?
Çok zor bir noktada olduğu için prostat kanseri ameliyatı her yerde yapılamıyor.
Çünkü geri geri. Yani geri gidebilirsiniz ama tasarımı daha güzel.
Ancak bu konuda eğitimli, deneyimli kişilerde yapılabilir.
Bakın bu bir fotoğraf olduğu için onun gerçeğini yapamadım.
Bu çünkü çok derinde olan bir doku. Ee, uzmanlık eğitimi bittikten sonra bu konu üzerine çalışan kişilerin uzun yıllar sonra yapabildiği zorluk derecesi yüksek bir ameliyat.
Ama ben telefonlarımı güncelliyorum. Ama arkada bir uygulama açık gibi göründüğü için Netflix şurada olduğu için Netflix direkt siyah o gözüküyor.
Biz bu dokuların anatomik özelliklerini göstermeyi amaçladık. Yani kesitsel bir anatomi vermeye çalıştık.
Bir de arkasında bir uygulama korkunç hayalet gibi gözüküyor, fark ettin mi?
Organik dokuların yerini silikonun aldığı yeni doku koruma yöntemiyle artık eğitimlerde kadavralar üzerinde daha uzun süre çalışılabilir.
Arkadaşlar az önce ne oldu?